Hepinize merhaba dostlarım, MoA kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Urf'ta Ekko oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu ilk LoL videosu, Urf videosu. Birazcık sesini açabiliriz. Heh, şu şekil yeter. Şimdi abi bize neresi düştü? Bize bot düştü. Bota doğru yardıralım. Yardıralım bakalım. Buraya kurulmuşlar mıdır? Yok, kurulma yok. Rün olarak çok öyle bilindik bir rün girmedim. Kendi kafamdan dizdim. Zevkini oynuyoruz arkadaşlar Ekko'yu. Hoppa. Kayn karşımızda. Şimdi Kayn ani hasarlar vuruyor. Kırmızı hamsi 61. Çok güzel isim. Kayn yani bildiğiniz gibi hız, yani bir anda hasar veriyor. Direkt öldürüyor. Hızlıca çat çat edip öldürüyor. Bu yeni gelen bir karakter. İsmi Aphelios mu? Aynen öyle. Aphelios ismi. Gel gel gel, artistlik yapıyorsun gel. İlk kan dökülmüş. Bizim içimizden geçmişler orada. Top fidliyor arkadaşlar. Top fidliyor. Şimdi ne yapacağız? Hadi. Ziggs ne yapıyor? Neyse abi. Biz kendimize bir dönelim. Abi biz hızlıca ittireceğiz. Ha, mis. Bak Ezreal orada kill aldı. Geldi bizi kesecek şimdi burada büyük bir ihtimalle. Hoppa. Onu ona vurduk. Bu ne oğlum? Bozuk lan o. Abi bozuk bildiğin. Aa, sen bana vurdun, ben de sana vurdum ama. Aa, item almadım. Ya işte. Abi gelecek misin? Help. Abi ben acil item almaya kaçıyorum. Ama. Şimdi açıldı skillimiz. Bu adam kaçacak ilkten. Onu bekleyeceğiz, öyle atacağız. Diğer türlü çok sıkıntı olur. İyi abi. Bununla başlayalım. Hızlıca yardıralım bakalım. Abi geleceğim mi? Yoksa... Oğlum bunlar ne kadar hasar veriyor ya. Şaka maka. Ben niye flash'ımı attım orada bilmiyorum ama bunlar bayağı bir hasar veriyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız, ne yapacağız? Çok güzel bir soru. İlk başta hasarımız yok.
Yok. Kaç abi? At buraya W'nü. Gel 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 gel. Hoppa. Gel gel gel. Q at abi. Gel. Gel at. Son vuruş bir de dur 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 şimdi değil. Ben buradan böyle topuk. Şöyle bir tane daha vurdum mu? Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi şunu bir al. Bir tane daha ayakkabı al. Tamam, şu an gayet worth. 2-2 2-2. Sıkıntı yok. Da bize gelen adam biraz aga siktir git yazmış da o kime yazmış ben bilmiyorum. Ha. Çok güzel bir flash attı adam. Daha demin aynı bizim attığımız gibi attı. Yok yok. Dive'layamayız. Şimdi abi heh, ona çarpsın. Dur dur dur, nereye? Tüh. Çarpaydı iyiydi de. İyi. Şimdi ben onu flash'la kesebilir miyim diyeceğim de neyse, ona dive atarız. Ona dive atarız. Ezreal yargı dağıtıyor. Ha, bu kadar. Mis gibi. Hah. Tamam. Hadi abi seri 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 çık şuradan. Gelme buradan. Base atalım mı? Atmaya gerek yok bence ya. Bence hiç gerek yok atmaya. İyi, ben burada bunu keserim diyecektim de. Zor keserim ben onu.
Ah. Güzel güzel. Ben burada bir base atayım. Hatta base atmadan önce şunları bir keseyim. Tabii ölmezsek. Tamam. Tamam, şu an gayet worth. Gayet worth. Hatta ha, biraz bokunu çıkartalım mı? Bir şu parayı alayım. Heh, gideyim ben. Tamam. Tamam, benim işim bu kadar. Abi gördüm onu. Ama yapacak bir şey yok. Neyse, hızlıca doğarız. Şimdi abi bir de onu kesmek var ya. Onu biz bakalım kesebileceğiz mi? Şimdi o burada. Anasının nikahı, bu ne lan? Yuh. Aha, onlar kesin şey alıyor. Yok, almıyorlarmış. Tamam abi, sıkıntı yok. Mis mis. Çok temiz. Ben uçayım mı? Bir dalga daha temizler mi? Bir dalga daha temizleyeyim ben. Keser miyim? İşte bu kadar. İşte bu kadar. Ekko Urf'ta gayet güzel arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi, bir abone olursanız güzel olur. Gel abi gel. As ya. Tutuştur atacaktım. Bak oraya ya işte. Oraya ward atıp görüş sağlayabilirdim. Ama düşünemedim işte. Abi. Öldükten hani böyle bir olay olur yaşandıktan sonra söylemezsin, gece böyle uyurken böyle aklına gelir ya. Aynı öyle oldu. Aynı o misal oldu daha demin de. Yani mantık da var ama işleve geldiği zaman gel lan buraya. Daha demin beni kesen sendin değil mi? Gel gel.
Abi. Ezreal içinden geçiyor milletin ya. Ertaş diye bir tane adam. Oo, gel bak. Oo. Hasaki. Böyle olmaz bak. Aa. Böyle olmaz Hasaki. Gel gel gel. Hoppa. Bak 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 bak.
Yaptıklarının hesabını veririm.
Ah be, tutturamadım ona. Tüh.
Gel bir şey deneyeceğim.
GG. Well played. <laughs> Eze gelin lan yazmış adam. Abi o Ez sıkıntı. O Eze biraz zor yani.
Sorumluluktan nefret
Yani her taraftan yarmamız lazım. Takımda bir kişi güçlüyse. Yapacak hiçbir şey yok. Abi ne yapayım ne yapayım. Gelsen beni de kesecek adam. Yani. Heh, ben buraya yarayayım ki. Bir işe yarayayım bari. Bak geldi Ez. Şöyle şuraya bir atayım var. Anasının nikahı yani.
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten
Abi ben bunu nasıl sıkıştırabilirim orada? Var mı öyle bir imkan? Yok gibi ya.
başardım. Kimse beni tutamaz. Bir nefes alayım.
<laughs> Ezreal report yazmış. Adam artık dayanamamış. <laughs> Abi ne yapacağınız ki ona, ben onu anlamadım. Yani o adam daha sen böyle adam.
Ne oldu? Nasıl öldüm ben? Öldürdüler. Sonunda. Tamam oğlum biraz ittirin bari, ne diyeyim ya. Abi ittirmeden oyun kazanamazlar bunlar, imkanı yok.
Alternatif zamanda işe yaramıştı.
Gidelim bakalım. Baksana üstten bak Yasuo geliyor. Yok abi yok. İmkanı yok. Bunu biz öldüremeyiz. Oğlum kessenize lan. Ha? Gel gel gel, neredesin?
Geleceği
Hadi hadi hadi. Birazdan buraya da gelecekler. Hadi lan şurayı kırak da gidek hadi. Kaç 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 kaç, topuk topuk. Topuk abi. Yani aklı olan çıkan. Ha bak kestin şu anda. Lale seni. Abi ben kaçıyorum ya. Siktir bu ne? Yok yok abi. Bunu zor zor. İmkanı yok. Dur bari güzel bir şeyler alalım. Biz de Zonya'ya doğru gidelim. Aa bak kestiniz. Hadi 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 bir şeyler yapın. Adam bayağı olmayacak. Abi Yasuo. Ne yapıyor bu burada? Ay ay.
kimseye borcum yok.
Abi gidek de bari şuna yardım edek ya. Mal ya. Vallahi mal bu adam. Yani ben ne yapayım abi ona? Gelseniz AK'ye. Ulan tek kişi barona giriyor bir de gelsenize diyor ya.
<laughs> Ha, ne diyeyim o adama? <laughs> Alamıyorum AK yazdı. Alamıyorsan sal abi, ne yapayım yani, mantıken salman gerekmiyor mu alamıyorsan? Abi kesin onu. Bak ben bu kadar, bak benden bu kadar. Heh. Abi bu kadar ya. Heh. Tamamdır. Bu kadar mis. Hoppa. Yerler mi lan? Kaçıyor. Hoppa. Arkadaşlar beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.